Afyon Belediyesi ile belediyede çalışan kadrolu işçilerin toplu iş sözleşmesine anlaşmış bulunmaktayız. Bu toplu iş sözleşmesinde enflasyona karşı arkadaşlarımızın mağdur etmeden enflasyon çerçevesinde anlaşma yapılmıştır. Belediyemize zaten şimdiye kadar ödemelerde bir aksaklık yok. Paramızı, alacaklarımızı gününde alıyoruz. Bu tavırlarından dolayı da teşekkür ediyorum. Masada yaklaşımdan dolayı tüm komisyon üyelerine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Değerli Belediye İş Sendika Başkanı, Başkan Yardımcımız, Belediye İş Sendikamızın Başkan Yardımcısı, değerli arkadaşlar, sendika başkanımızın da ifade ettiği üzere enflasyon ortamında enflasyona çalışan kadrolu işçilerimizi ezdirmeden orta yolda bir anlaşma sağladık. Ne belediyemiz zarara girsin, ne çalışan işçilerimiz hakkı e, heba olmasın istedik. Çalışmalar neticesi orta yol bulundu. E, sözleşmeyi inşallah sizin huzurunuzda imzalayacağız. Ben çalışanlarımıza da, sendikamıza da bu anlaşmanın hayırlı olmasını diliyorum.